Ah siktir. Sen. Ah Shoreline. Sam! Of. Şuna bak. İşte hazine. Vay anasını. Değdi mi bari? Sam! Sam!
Merhaba Nate.
Sam nerede?
Aa, o burada.
Sam?
Sakin ol, kardeşin yaşıyor. Salak hepimizi öldürtüyordu.
Onu çıkarıyorum buradan.
Hayır, çıkarmıyorsun.
Rafe al hazine senin olsun, tamam mı? Bırak kardeşimi kurtarayım.
<laughs> Yaptığı onca şeyden sonra. <laughs> Asalete bak. Ama olmaz.
Burada böyle beklersek hepimiz öleceğiz. Bunu mu istiyorsun?
Öyle demedim. Ne diyorsun Nadine? Seni ayakta görmek güzel. Bir iyilik yapıp Nate'in silahını alsana.
Ver şunu.
Ona güvenebileceğine emin misin? Ha?
Seni ilgilendirmez.
Aramızı karıştırmaya çalışma. Nate, biz Nadine'le ortağız. Ben ortağımı aldatmam. Şuraya geç. Sen ve kardeşinse en başından beri cömertliğimi kullandınız. Beni devre dışı bırakmaya çalıştınız. Ö- Ne yapıyorsun sen?
Şimdi de sen silahını ver.
<laughs> Nadine.
Bir kez daha sormayacağım.
Bu yaptığın çok büyük bir aptallık. Saçmalama.
Şuraya bak.
<laughs> Nadine yeter artık. Yüce Tanrım.
Bak dedim.
Tamam, sadece bir iki iskelet. Ne olmuş yani?
Ben sizin kadar tarihten anlamam. Ama o ikisinin kim olduğunu iyi biliyorum.
Tamam, söyle o zaman.
Ever ve Tew bunlar. Birbirlerini öldürmüşler.
İyi olmuş. Ne var bunda?
Bu hazineye kafayı takan herkes hak ettiğini bulur.
Nasıl yani? Bizi ölüme mi terk ediyorsun?
Aa, ben gidiyorum. Ölüp ölmemeniz umurumda değil.
Nadine! Bekle!
Görüşürüz Rafe.
Nadine! Nadine! Ah! Şu lanet olası kapıyı aç hemen!
Rafe gitti artık. Hadi yardım et de çıkabilelim buradan.
Ah, hayır. Hayır, olamaz, hayır.
Sen Sam için yardım et. Ben de kapıya el atayım.
Hayır, şu anda bu altınların hiçbirinden zevk almam mümkün değil. Çünkü sen ve o beş para etmez kardeşin hala hayattasınız.
Hey tamam. Sadece sakin ol. Eskrimi dışarı çıkınca çalışırsın.
Nate, kapa şu çeneni!
Cidden Rafe, delilik bu senin için bile.
Delilik mi istiyorsun? Nathan Drake bir deli ve onun koca ordusunun peşinden Şambala'ya girdi.
Ah, aman tanrım.
Nathan Drake, Rubulkali çölünün ortasında kayıp bir şehir buldu.
Hadi buradan birlikte çıkabiliriz.
Nathan Drake efsanevi El Dorado'yu buldu. Nathan Drake bir efsane. <laughs> Bunu bana söyleyen adamı vurmuştum, biliyor musun?
Rafe hadi. Beni pek sevmiyorsun tamam ama yapma.
O kadar şanına rağmen Nate, hiçbir şeyin yok. Sen bir hiçsin. Yoluma çıkma diye seni uyarmıştım. Ben Avery'yi bulmak için elimdeki her şeyi feda ettim. İki tane beceriksiz hırsızın, bunak bir düzenbazın, işi bitmiş bir gazetecinin hepsini almasına izin vermem.
O ezikler grubunu o kadar önemsiyorsan arkandan onları da
Angard göt herif.
İşte böyle. Kılıç kullanmayı biliyor musun?
Evet. Sivri ucunu biliyorsun işte.
Aa, zevkli olacak. Hadi Nate. Kaç, savuştur, hadi. İşimi kolaylaştırıyorsun. Sakın kıpırdama. Acıttı mı? İşte bir yerlere git. Senin be! Tamam, bu biraz acıtabilir. Hadi efsane. Hadi Nate. Hadi. Hayal kırıklığına uğradım.
Hadi. Hadi Nate. Ah, işte şöhretini duyduğum Nathan Drake bu. Tamam tamam tamam.
Burada işimiz bitti. Kardeşimi alıp gidiyorum buradan. Kalıp gemiyle yapmak istiyorsan keyfin bilir.
Beni yendin. Biliyor musun Nate? O gösterişin altında büyüklük hayalleri olan küçük, üzgün bir çocuksun sadece. Bu arada eskrimde boktansın. Elveda Nathan Drake.
Nathan!
Pes etmeyi bilmiyorsun değil mi? Çok güzel. Kolay olmasın zaten. Kolay geldi bana. Canım ne istediyse hepsini. Yani onun dışında her şey. Gel. Ha, bunu hak ettim. Hepsini.
Hazineyi mi istiyorsun Rafe? Hepsi senin olsun. Nasıl sıçayım? Hey, hepsini çıkaralım buradan.
Deniyorum. Aa, çok ağır.
Bir daha dene.
Olmuyor.
Bir daha dene.
Olmuyor.
Hadi.
Nathan. Dinle.
Lanet olsun.
Dinle. Tek istediğim hazineyi birlikte bulmaktı.
Sen hayır hayır sus.
Başardık. Başardık kardeşim, tamam mı? Sorun değil.
Hayır, başka bir yol olmalı.
Nathan, Nathan. Gitmen lazım. Gitmen lazım.
Başka bir yolu olmalı.
Başka yolu yok. Hadi Nathan, kurtulduğunu görmem lazım.
Hayır.
Nathan, burası havaya uçacak, hadi.
İşte buldum.
Güven bana. Lanet olsun. Sen başını aşağıda tut. Hadi şimdi. Hadi. Yürü, yürü.
Senin, senin manyak herif.
Hadi.